Burada bir küçük sos tencerenin içerisinde 1 su bardağı kadar toz şeker var. Bunun üstüne 1,5 bardak kadar su koyacağım. Şöyle. Altını yakıp şerbeti klasik usul önce birazcık tıkırdatacağım. Sonra kısık ateşte de hafiften ağdalansın diye birazcık böyle ufak ufak tıkırdatacağım. Ondan sonra azıcık oda sıcaklığına getirdim mi benim işim tamam olacak. Bu arada şerbeti de karıştıralım. Şeker eridi. Sadece birazcık hafiften tıkırdamaya ihtiyacım var. Gelelim buraya. Süte. Bunun da altını yakıyorum. 2 su bardağı kadar şeyin içerisine, sütün içerisine 5 kaşık kadar irmik eklemenizi isteyeceğim. Şöyle tas tamam 5 yemek kaşığı irmik. 2 yemek kaşığı kadar toz şeker. Çok tepeleme olmasına gerek yok. Sadece iç harcını da birazcık lezzetlendirsin diye hafifçe çırparak birazcık gövdelendireceğim. Şu irmikli olan katmanı güzelce çırpa çırpa birazcık gövdelendiriyorum. İrmiği pişirip azıcık şişiriyorum. Şimdi dakikalar içerisinde zaten buradaki irmikli olan iç harcımız hazır. Altını kapattım. Olduğunu nasıl anlarsınız? Üstü hafiften blup blup etmeye başlıyor. İç harcım hazır. Bayağı da sıvı kıvamda ama soğudukça gövdelenecek. Gayet iyi. Bu da azıcık soğusun ki uğraşırken elimi yakmayayım. Şerbetim yani birazcık kaynadığı zaman tamam haline gelecek ama ben burada bir hata yaptım. Normalde baklava sıcak tatlıya sıcak şerbet ya. Birazcık hafiften tıkırdattım. Şimdi kenara alıyorum. Tatlım bitmeye yakın. Birazcık daha tıkırdatıp çıkartıp sıcağı sıcak koyacağım ki daha iyi bir kıvam olsun. Yani orada onu en sona bırakabilirsiniz. Bu kasenin içinde 2 tam 3. bardaktan 2 parmak eksik un var. Yani 2 tam ve 1 3. bardağın 2 parmak eksiği kadar un var. Tamam. Bir su bardağından 2 parmak eksik kadar süt ilave edeceğim bunun üstüne. Şu kadar gibi. Tamam. Ondan sonra her şeyi güzelce harmanlayıp yoğuracağım. Tereyağı ilavem var. Fakat normalde böyle bir tepeleme yemek kaşığı tereyağı aşağı yukarı 25 gram yapar. Ben aslında sizden bir tepeleme yemek kaşığı koymanızı istiyorum. Fakat şu an böyle ocakta onu eritmekle uğraşmayacağım. Tarif için hazırladığım benim bir sade yağ vardı. O yüzden ondan koyacağım. O 25 gram böyle aşağı yukarı şu filan yapıyordur. Şu kadar tahminen. Ama size netini söyledim. Yani net 25 gram ya da bir tepeleme kaşık kadar diyebilirsiniz. Sonra hamur işlerinde bir küçük tutam tuz hem hamuru açmanızı birazcık kolaylaştırır hem birazcık da lezzeti arttırır. Onu da koyuyorum. Bir de gevrekliğe ihtiyacımız var. O gevrekliği de şuradaki sirkeden alacağım. Bir yemek kaşığı sirkeyi de işin içerisine ekledim.
Bir tane yumurta, bir paket kabartma tozu, yaklaşık çeyrek su bardağı kadar ayçiçek yağı. Bunların hepsini güzelce bir çırpıyorum ve yoğrulabilir, açılabilir bir hamur kıvamına gelene kadar bu işe devam ediyorum. Ondan sonra da elimi sokup elimle güzelce yoğuracağım her şeyi. Şimdi bundan şöyle 4 ya da 5 tane beze yapmanızı rica edeceğim sizden. Hangisi kolayınıza gelirse. Şöyle 4 tane beze yapalım ve büyük büyük açmaya çalışalım. Şimdi öncelikle hamuru şöyle aldım. Uy, kenarda azıcık <clears throat> üstü kapalı vaziyette dinlendiriyorum. Bunu açmak için, yani hamuru tutmak için un kullandım. Fakat açmak için buğday nişastası kullanıyorum. Çünkü nişasta birazcık daha gevrek bir hale getiriyor bunu. Bu hamuru güzelce ve mümkün olduğu kadar ince olacakmış vaziyette açmanız. Hatta birazcık da oklavayla açayım. Alıyorsunuz oklavaya. Nişasta buradaki en iyi yardımcınız, en iyi arkadaşınız. Bu şekilde alıp şu şekilde alıyorsunuz, katlıyorsunuz. Hem birazcık genleştiriyorsunuz hem de hafiften böyle sarıp, büyütüp, büyütüp atıp hamurunuzu mümkün olduğu kadar ince açmaya çalışıyorsunuz. Bu açtığımız bir tane hamurun üstünde eğer varsa fazla nişastası bir kere kesinlikle temizleyeceğiz şöyle. Sonra bu açtığımız hamuru şu şekilde katlayarak ortaya doğru hafiften bir bu hani baklava şeyinin olması gereken gözünüzde canlandırın bu midye baklavalarda olan şekli. Hafifçe ortaya doğru parmaklarımı kullanarak itiyorum, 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 itiyorum ve şu orta kısımda özellikle mümkün olduğu kadar bir dalga yapmaya çalışıyorum. Özellikle şu orta kısımda. Kenarlarda var olan fazla katman gibi kalan kısımları eğer arzu ediyorsanız bıçağınızla hafiften kesebilirsiniz. Şöyle mesela. Şöyle ve şöyle gibi. Şöyle küçük bir parça cevizim var. İnce ince kıyılmış vaziyette. Alıyorum ve şöyle şöyle bunun üstüne hafiften küçük parçalar halinde ceviz koyuyorum. Ve arkasından da burada hazırladığım şu soğumuş ve hafif gövdelenmiş olan irmikli karışımdan alıyorum bir parça ve onun üstüne de bunu böyle bırakıyorum.
Üstlerine hafiften şu orta kısımlardan şey yapıyorum, bastırıyorum ve şekillerini bir parçacık ortaya çıkartmaya çalışıyorum. Son kertede bunun da işi tamam. Her birini şu şekilde kesiyorum. İki ucundan bastırıyorum ve ters çevirip şu anda gördüğünüz bu güzel dalga dalga midye formunu verdirtmeye çalışıyorum. Uçlarını iyice bastırın ki tamamen kapansın ve şu şekilde işlem tamam olsun. Alıyorsunuz, olduğu yerde ters çeviriyorsunuz. Uçlarını hafiften bir bastırıyorsunuz ve birleştiriyorsunuz ki şu tatlı midye formu ortaya çıkabilsin. İçerisine koyduğum sade yağın aynı şekilde azıcık da üstüne de bir gezdiriyorum. Hatta fırçayla şöyle hafiften iyice her taraflarına bu sade yağdan sürüyorum. Bu son dokunuşları da yaptıktan sonra artık bu arkadaşımızı fırına atmanın vakti geldi. 180 derece ısıtılmış fırında eğer altının pişmeyeceğinden korkuyorsanız tabana, ama yok altı da benimkinin pişer derseniz ortanın altı göze atıyorsunuz. 35-40 dakika kadar bunu burada güzelce pişiriyorsunuz. Şunu da alayım geleyim. Hali hazırda sıcak. Bu ikisini bir dans ettireceğiz şimdi. Fırındakini alıyorum. Çıkartıyorum. Üstü son derece güzel kızarmış vaziyette. Ve sıcak tatlıya sıcak şerbeti döküp şu dansı size izlettiriyorum. Bırakacağız kendi halinde. O böyle birazcık şerbeti çekecek, hafiften toplayacak, soğuyacak. Zaten ondan sonra yiyeceğiz.